Evet arkadaşlar. Bugün atış hareketlerinin birinci kısmı serbest düşme ve yatay atış hareketi ile ilgili örnekler çözeceğiz. Yani düşey atış ve serbest düşme ve yatay atış beraber arkadaşlar. Daha önce konusunu işlemiştik. Burada arkadaşlar örnek çözümüne gideceğiz. Diyor ki sürtünmesiz ortamda sürtünme yok ise arkadaşlar kesinlikle ne yapar? Cisimlerin yere gelme süreleri h eşittir 1 bölü 2 g t kare. Yani kütleyle alakası yok. Dolayısıyla her birinin yüksekliği aynı. Yer çekilmesi de eşitse ne yapar? Yere gelme süreleri birbirine eşit olur. Tekrarlıyoruz. Sürtünmesiz sistemlerde aynı hizadan bırakılan cisimlerin yere gelme süreleri daima birbirine eşit olur. Anlaşıldı mı? Geçtik birinci sorumuz. İkinci sorumuz hem serbest düşme hem yatay atış. Diyor ki şekildeki batılan cisimler neydi? Yatay atış hareketi yapan bir cismin arkadaşlar düşeydeki hareketi serbest düşme değil miydi? Önce K'nınkini bulalım. H eşittir 1 bölü 2 çarpı G çarpı T K'nın karesi. Sonra L'ninkini yazıyorum arkadaşlar. L cismi de düşeyde serbest düşme yaptığından dolayı 1 bölü 2 G çarpı T L'nin karesinden ne yapar arkadaşlar? TK ile TL süreleri eşit çıkmak zorunda. Tekrarlıyorum. Yatay atış hareketi yapan bir cismin düşeydeki hareketi serbest düşmedir arkadaşlar. Dolayısıyla K ile L birbirine süre olarak bakın eşit olacak. Yani ya C ya A. Şimdi geldik hızlara arkadaşlar. Bu adamın buradaki hızı G çarpı T iken bu adamın şurada bir V hızı var. Bir de yere geldiği anda G çarpı T'lik bir hız var. Neymiş? GT. Dolayısıyla buradaki VL hızı kesinlikle G çarpı T'den ve VL hızı kesinlikle V'den daha büyük. Niye? Aslında bu GT'ye ben eğer VY dersem arkadaşlar VY ile V'nin vektörel toplamı bana VL'yi verir. Yani bunlar dik kenarken bu hipotenüs olduğu için ne yapar? VL daha büyük olur. VK'nın da GT olduğunu bulmuştuk. Dolayısıyla K'nın hızı L'nin hızından daha küçüktür. Hatta K'nın çarptığı andaki hızı L cisminin düşey hızı kadardır. Dolayısıyla L'nin daha büyük olduğu cevabımız C şıkkı olacak. Tekrarlıyoruz. Serbest düşmede yere çarpma hızımız G çarpı T iken yatay atış hareketinde cismimizin yere çarptığı andaki yatay hızı V değişmez, korunurken düşey hızı ne yapar? Aynı serbest düşmede olduğu gibi G çarpı T ile yere çarpmış olur. Dolayısıyla bu cismimizin yani şuradaki VL hızımız kesinlikle VK'dan daha büyük olacaktır arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, güzel bir soru, basit bir soru ama dikkat. Bir cismin arkadaşlar yere göre hızı balonlu soruda veya araçta soruları, tamam mı? Balonsa balon, uçaksa uçak, arabaysa araba fark etmez. Balonun hızı artı cismin balona göre veya araca göre hızı ile balonun hızının vektörel toplamıdır. Şimdi cismin yere göre hızını bulacağım. Bakın dikkat, balonun hızı yukarı doğru V'ymiş. Ben cismi balona göre, dikkat ne diyor? Balona göre aşağı doğru VC. V ile attığımda bunların ikisinin toplamı ne yapar? Cismin yere göre hızı sıfır olur. Yani yerden bakan bir adam bu adamı serbest düşme hareketiymiş gibi görür. Neden? Çünkü cismin yere göre hızı, şurası y yazacak. Yere göre hızı sıfır olmuştur. İki vektörün toplamı bir yukarı vardı, bir aşağı vardı. İkisi de V'ye V ise bana sıfırı verdi arkadaşlar. Neymiş? Cismin yere göre hızı sıfırmış. Tamam mı arkadaşlar? Yani serbest düşme hareketi yapıyor gençler. Pekala. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geçtik buraya. Yeterince yüksek bir yerden limit hızdan daha büyük bir hızla. Hatırlarsanız ben bir cismi ilk hızsız bıraktığımda ilk hız yoksa ve 0 sıfırsa sürtünmeli bir ne yapar? Şöyle gelir böyle, doğru mu? Hatırlıyorsak eğer. Şuradaki hızımız limit hızdı. Pekala, ben bu cismi bir V0 ile atıyorum. Fakat V0'ımız ne olsun arkadaşlar? V0'dan limit hızdan küçük olsun. Bu durumda arkadaşlar ne yapardı? Hız zaman grafiğimiz sıfırdan başlamıyor. Fakat bakın yine ne yapacak? Burası V0, burası V limit. Şöyle gelir ve parabolik devam eder düz şekilde. Ne yaptı? Limite geldi. Pekala. Ben bir cismi arkadaşlar ne yapalım? V0 ile atalım ve atıldığı andaki hız limit hızı olsun. Bakın burada tam atıldığı an cisme etkileyen sürtünme sıfır. Sadece mg var. Burada cisme etkileyen sürtünme atıldığı an sıfırdan farklı. Fakat mg'miz daha büyük. Mg büyüktür. Fs için hızlandı. Bunda ise bakın dikkat. Bunda ise atıldığı an sürtünme mg'ye eşit. Yani cisme etkileyen net kuvvet sıfır. Cisme etkileyen net kuvvet sıfırsa arkadaşlar cisim ne yapar? Atıldığı andaki hızı ile sabit hızlı hareket. Niye? Çünkü limitle atılmış V0. Doğru mu arkadaşlar? Buydu. Diğer sonuna geldik. En sonuncu özelliğe. Diyor ki Ben bir cismi şöyle biraz sayfayı uzatayım bakayım. Şunu yukarı kaldırıp sayfayı uzatayım arkadaşlar. Ben bir cismi attığım anda V0 limitten büyük olsun. Bu şarta göre limitten büyükse hava direnci veya hava sürtünmesi mg'den büyük. Neden? Çünkü sürtünme kuvveti K, A, V kareydi. Limit hız olduğu anda, limit hızdayken K, A, V limitin karesi mg idi. Ama ben bunu limitten daha büyük bir hızla atmışım. Limitten daha büyük bir hızla attığımda cisim ne yapacak arkadaşlar? Cisim ne yapacak gençler? Önce bakın sürtünme büyük ya, yavaşlayacak ve sıfırla attık ve limit. Ama niye? Her zaman azalan bir ivmeyle hareket ediyor. Sonra sabit hızla, gördük mü? Bize soruyu okuyalım şimdi bakın. Aslında limit hızı şu an tekrarlamış oldu. Sorumuz ne diyor? Arkadaşlar soruyu okuduk. Ne diyor? Limit hızdan daha büyük bir hızla. Ha, o zaman şu en son çizdiğimiz şu durum var. Gördük mü? Bakın dikkat. Limit hızdan daha büyükteyken şu. Yani cevap E şıkkı. Dikkat. Çok güzel bir sorudur. Kalıptır bu arkadaşlar. Birçok kitapta vardır. Lütfen dikkat edelim. Neymiş? Hava direnci K, A, V kareymiş. Cisim limitten büyük hız atılsa ne yapar? Sürtünme mg'den büyük olur. Cisim yavaşlar. Eşitse sürtünme mg eşittir. Hız sabittir. Küçükse cisim ne yapar? Hızlanır. Limite ulaştıktan sonra ne yapar? Artık sabittir. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Geldik buraya arkadaşlarım. Devam ediyoruz. Diyor ki sürtünme otomatik şekilde gibi 20 metre bölü saniye hızla 60 metre yüksekten. Şimdi arkadaşlar bunu formülle yapalım önce. Sonra filmle yapalım. Formül neydi? Burada süre yok ya, yükseklik var ve son kare eşittir. Ve sıfırın karesi artı eksi 2G H'ı kullanacağım. Ve son kare V kare eşittir. İlk hızın karesi 20'nin karesi artı 2 çarpı G 10 çarpı 60. Buradan 400 artı şurası 1200 yapar yanlış görmesem öyle değil mi herhalde? O zaman V kare eşittir 1600 V eşittir 40 metre bölü saniye yapar. Ya da bu adam atıldıktan bir saniye sonra hızı kaç olur? 30. Sonra kaç olur? 40. Sonra kaç olur? 50. Metre bölü saniye, metre bölü saniye, metre bölü saniye. Niye? Hız her saniye 10, 10 artıyor. O zaman 20'den 30'a gelirken ortalama hız 25. Burada 25 aldı. Sonra 35, sonra 45, sonra 55, sonra 65. Bana kaç lazım? 60 lazım. Toplayarak gidiyorum 60 buluyorum. Bakın ikisini buldum 60 oldu. Yani bu adam bırakıldığı yerden yere 2 saniyede gelmiş. Bırakıldığı yerden yere 2 saniyede gelmişse her saniye hız 10, 10 artarsa buradaki hız ne yapacaktır? 40 metre bölü saniye bulunur. Bu da 5, 15, 25 mantığından çözülmüyordur arkadaşlar. Dikkat. İki yöntem de işimize kolay gelir ama 5, 15, 25 daha kolaydır arkadaşlar. Doğru mudur gençler?
Anlaşılıyor değil mi? Gidiyoruz. Devam ediyoruz. İnşallah anlıyoruzdur. Geldik buraya. Güzel bir soru. Basit. Sadece okuduğunu anlama bakın dikkat. TYT'de veya TYT'de belki bir soru gelmez. AYT'de gelebilecek bir sorudur arkadaşlar bu. 11'de yazılıda gelir mi? Zor. Yazılıda ama test yaparsanız belki gelebilir. Ne diyor? Eşit sürede almış. Yani burayı T'de almışsa burayı T'de almış. Neydi anlıyor musunuz? T'de H almışsa 2 T'de 3H alacak. Oran 1 bölü 3. Kolay bakın dikkat. Sadece hatırlayalım. H, 3H, 5H, 7H, 9H mantığı var. Doğru mu? Hatırlıyor muyuz? Aman buna dikkat. Bir numarası yok. Kolaydı bunlar. Evet. Geldik sorumuza. Diyor ki şekildeki gibi 10 ile atılmış açı 37'ymiş. Şimdi burada bakın dikkat. Şöyle çiziyorum çarptığı yeri ve buraya bakın dikkat çizdim. Şu yüksekliğime ben H dedim. Hangi hareket yapılmış? YATAYATIŞ. O zaman H eşittir 1 bölü 2 G T kare. Ben şuradaki yataydaki almış olduğu yola da X diyorum. Hatırlıyor musunuz? X menzilli. X menzilde eğer bu hızı V sıfırsa neydi? Yataydaki hız değişmez ve 0 çarpı T idi. Her zaman yataydaki hız ne yapar? Hep sabit kalır yatay atışta. Şimdi dikkat. Buradaki verilen üçgen özelliğinden dolayı şu açı 37 ise 37'nin karşısı 3'ün katı, 53'ün karşısı 4'ün katı mı olur? Yani şu adam 3K iken şu adam 4K olacak. Şimdi 3K yani H yazıyorum. 1 bölü 2 G. G'nin yerine 10 yazsam direkt 5T kare. Sonra alttaki X'i yani 4K yazıyorum. Ne? X. Bu da neydi? 10 çarpı T idi. Bunları birbirine oranlayacağım arkadaşlar. Oranlamaya çalışıyorum. Oranlıyorum. Şu K ile bu K gitti. 3 bölü 4. T kare ile T gitti. 5 ile bu gitti. Ne kaldı? T bölü 2 kaldı mı? Yanlış yapmamışsam eğer. Buradan T ne çıkar arkadaşlar? 3 bölü 2 saniye olarak bulunur. Bakın tüm bu soruların tamamında böyle yukarıdan aşağı yatay atış şekillerinde, bu yatay atışları sorularında, bu eğik düzleme çarpma soruların tamamında H'ı ve X'i buluyorum. İkisini de formül yazıp bakın H ve X'i buluyorum. Her zaman H ile X'i oranla buradan sonuca git, tamam mı arkadaşım? Dikkat ediniz. X menzil ve H'ı. X menzil ve H. Devam. Geldik buraya. Ne yapıyor arkadaşlar? Burası 15 okunamıyor belki. 15 metre burası. Şekilde gibi atılmış. Buna göre diyor arkadaşlar dikkat. Şimdi Burada direkt hızdan gidebiliriz. Yine V son kare eşittir V sıfırın karesi artı eksi 2GH. Atıldığı hız daha büyük, düştüğü hız daha küçükse eksi alınır. Yani yavaş hız eksi, hızlanırsa artı ki buradaki hızın daha büyük olduğunu görüyoruz. Yani V ondan büyük. O zaman V kare eşittir 10'un karesi artı 2 çarpı G 10 çarpı 15 100 artı 300'den burası ne yapar? 400 çıkar. V kaç çıkar? 20 metre bölü saniye. Bu formüller. Şimdi formülsüz. 10 ile 60'sak 5 çıkar 1 saniye. Tekrar 5 iner. Sonra 15 iner. Doğru mu? Bak 5, 15. Demek ki hızın 0 olduğu tepeden buraya 2 saniyede inmişse ne yapar? Her saniye 10 atırsa bu hız kaç çıkar? 20 metre bölü saniye. Bu da formülsüz. Anlaşıldı mı? İster formüllü ister formülsüz direkt dikkat. İster formüllü ister formülsüz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda yerden belli bir yükseklikten eşit zamanlarla su damlatan bir musluk. Dikkat. Eşit zamanda su damlatı dikkat. Tam su damlatıyor sadece. Eşit damla demiş. Diyor ki beşincisi damladığında birinci damla bu. 2, 3, 4 tam beşincisi. Musluğun ağzından çıktığı anda birinci damla ne yapmış arkadaşlar? Yere ulaşıyor. He, o zaman bu mantığa göre şuradan gitsem H, 3H, 5H, 7H mıymış? Değil mi? Böyle değil midir? Soruyu okuyorum. İkinci damlanın yerden yüksekliği 7H. Oo, 7H'ı vermiş. Zaten burasının ben 7H olduğunu biliyorum. Buna göre üçüncü damla ile dördüncü damlanın yerden yüksekliği kaç H'tır? Üçüncü damla. Üçüncü damla. Yeşille. Şurası kaç H? 12H. Dördüncü damlanın yerden yüksekliği. Şurası kaç H burası arkadaşlar? 15H. Güzel. Soru kolay ama dikkat. Soruda önce damlalara bakın dikkat çizdim. Birinci damla şöyle beşinci damla bu. Çünkü birinci damla dikkat yere ilk duruşuna. 1, 2, 3, 4, 5. Tam musluktan çıktığı an diyor. Ona göre ne yaptım ben arkadaşlar? Musluktan çıktığına göre her bir damla eşit zamandaysa H, 3H, 5H, 7H diye doğru mu? Tam 7H almış çarpmış. Diyor ki ikinci damlanın yerden yüksekliği 7H'mış. Eğer bana burayı 14H verse hepsini 2 kadar alacağım. Doğru mu? Buna göre üçüncünün yüksekliği kaç? Toplam 12. Dördüncününki de 15 çıkacak. Güzel sorular. Dikkat arkadaşlar.